Burada bir Kerem Ayaz görmüştüm. Nereye kayboldu? Nereye kayboldu? Bir bakalım, bir bakalım. Bir bakalım, bulamıyorum. Neredeymiş? <laughs> Neredeymiş, neredeymiş? Kerem Ayaz. Ay çıktı. Merhaba Kerem Ayaz. Kutu geniş mi? Büyük mü?
Anne.
Sen kutuya sığdın mı? Çok mu sevdin? Hadi saklan.
Bu benim evim.
Peki senin evin. Gir evine. Gir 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 gir. Evine gir. Gir hadi gir hadi gir hadi. Aa, Kerem Ayaz evine girdi. Kapatalım kapısını. Pencere açalım. Bu bir pencere olsun.
Hadi olmasın.
Yok, yukarıdan açalım. Heh, şöyle.
Orada tutma. Orada olmasın.
Sevdin mi evini? Tamam, çek elini çek. Kapatayım.
Orada dursun.
Aha, açıldı. Aa, evinden çıktı. Çık evinden. Çık çık çık.
Anne.
Sevdin mi?
Baba.